20 Ekim 2020 Salı, Kocaeli Altılı Ganyan tahminlerinden beraberiz. 10 koşulu bir program. Birinci koşuyla başlıyoruz. Birinci koşuda 3, 5, 8. İkinci koşuda 8 numara Küçük Yıldız. Üçüncü koşuda 1 numara Paköz, 3 numara Karaçetin, 5 numara Cevahir Tay. Dördüncü koşuda 3 numara Only for Love, 4 numara Hakimoğlu. 5. koşuda 8 numara Pliva tek. 6. koşuda 7 numaralı Harikulade tek. 8. koşuda 8 numaralı Plodiv tek. 8. koşuda 1, 2, 6. 9. koşuda 5 numara tek ve son koşuda 10. koşuda 2 numaralı Demirinci tek. Herkese şimdiden bol şanslar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.